Evet arkadaşlar, bugün sizinle şu minnoş tatlı şeyle kartlarımı inceliyorum. Kızma bana öyle. Kızma lan. Kaç. Kaç oradan. Hadi inceleyelim. Açtığımızda bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Sağ tarafta Pele, sol tarafta ise Haaland. Dökelim. Evet arkadaşlar, böyle bayağı kart var. Gene kaç seri işmiş bu eski? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bunlar kantinden almıştım galiba bunları. Collet vardı. O bu yeni galiba. sekiz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şuna bakalım. Bu Kovacic. Diğerleri çantamda galiba, bilmiyorum. Böyle. Sezon yazmıyor işte. Eski bir şey. Bu da Lucas Hernandez. Evet. Sonra ay kamera bozuldu. Hemen geçelim. Ya burada buna parlayanlardan hologram Mbappe, arkasında kim var? Yine Mbappe. Yok, Hakimi. Hakimi görünmüyor adı. Şimdi Manuel. Mauro Icardi. Şu bundan baya var. Baya. Bakın. Tamam. Şu kadar. Bir avuç kadar var. Bu da burada. Hmm. Şimdi um, Pedri bunlar kantinden almış. Her seri var yani. Bulgaristan var. Bu ne? Ee, şey. Girer bu yere girer. Heh. Galatasaray. Bu geçen sezon şey eski. Ya Icardi gelmiyor. Muslera. Rose. Kazımcan. Yunus Akgün. Seferovic. Emre Taşdemir. Yani Berkan Kutlu. Sergio Oliveira. Mitchell. Evet. Metehan Baltacı ve Milot Rashica. Bu baya var dedik. En çok ondan var. Bir de bundan da çok var. Bu hangi seriymiş mesela?
Bu bu arkadaşlar bu seri bu kutunun şeyi, e, kutunun ligi. Evet arkadaşlar, ben bunu bu küçük manyağın önünde bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Küçük manyakla bitiriyorum. Pis, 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 pis. Bak lan. Bay bay. Abone olmayı unutma ha.